Edirne Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi aday adaylığı başvurusunu Edirne Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı'na teslim etti.
Başvurusunu yaptığı esnada burada çok uzatmayacağız. Başvurusunu yapacak başkanımız. Daha sonra size hitap ettikten sonra zannediyorum aşağıda bekleyen yoğun bir kalabalık var. Onların yanında basın açıklamasına devam edeceğiz. Ben hepinize tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sözü başkanımıza bırakıyorum.
Arkadaşlar iyi günler e, diliyorum. Sevgi ve saygılar sunuyorum. E, bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi e, ilk kez aday adaylığını e, sekiz ay öncesinden e, başvuru yapma kararı aldı. Ve e, otuz bir Temmuz'a kadar da şu anda Belediye Meclisi, Yer Meclisi e, ve Belediye Başkanı aday adayları e, başvuru yapıyorlar. E, ben de e, Edirne'de e, otuz yıldan bu yana politika e, yapıyorum. E, biraz sonra söyleyeceğim, yine burada söyleyeyim. Ben e, gözlerimi SODEP'te açtım. Ve e, S P'de e, devam ettirdim. E, bugüne kadar C H P'de e, açık olarak gözlerime geldim ve hep inançla, e, halktan yana iddialarla, yüreklilik e, göstererek, e, ciddi projeler üreterek bugünlere geldik. Ve inşallah bugün de e, huzurunuzda e, beşinci dönem aday adaylığım için e, partime başvuruda bulunuyorum. E, Edirne'mize ve bana ve partime hayırlı olmasını diliyorum. Bu başvuru yaparken de e, güvendiğim yerler var. E, önce Allah'a e, güveniyorum. E, sonra örgütüme ve halka güveniyorum. Ardından kendime e, güveniyorum. Yani Allah ve halk ve örgüt yanında olduktan sonra insanın e, işini doğru gideceğine, hele o insan e, inançlı, e, doğru ve halktan yanaysa işin doğru gideceğine yürekten inanan bir insan olarak e, başvurumu yapıyorum. Hepimiz hayırlı olsun. Yani sonuçta benim aday adaylığı başvurum e, benim açımdan adaylık başvurusu gibi olduğunu düşünüyorum. E, partimin de, e, genel merkezimin de, genel başkanımın da, örgütlerimin de e, aday adaylığımı adaylığa dönüşeceğinin inancını taşıyorum. E, her ne kadar bazı basında e, anketlerden sanki şişme anketlermiş gibi bahsedilse bile Edirne'de e, son anketlerde e, hepimizin bildiği gibi yüzde elli bir olarak e, seksen bir ilde e, Edirne C H P'de e, birinci olarak yer almış bulunuyor. Ki Edirne şu an tatilde olduğu halde insanlarımızın çoğu yüzde elli bir çıkıyorsa bu tatil dönüşündeki insanların oylarını da yüzde altmış beşlere falan bulacağımız ben inanıyorum. E, kimse hayal görmüyor. Bizim ayaklarımız yere basıyor. Biz halkla beraberiz. E, biz üç beş kişi oturup masa başında ahkam kesmiyoruz. Sürekli e, örgütümüz, il başkanımız, ilçe başkanımız, vekillerimiz ve bizler halkın içerisinde olarak bu e, izlenimi, eğilimi almaktan mutluluk duyuyoruz. Hepimize hayırlı olsun. E, ben başvurumu Sayın İlçe Başkanıma takdim ediyorum. E, İnşallah Edirne'miz için hayırlı sonuçlar doğurur düşüncesinde.